O asi felsefeyi beton tribünlere ilmek ilmek işleyen adamdı Mehmet Işıklar. Herkes ona optik dedi. doksanlarda semt bizim, aşk bizim diyerek lüks otobüslere değil, kömür trenlerine bindirdi. Vagondan inen yüzlerce gencin yüzü kömür karasıydı. Ama Optik Mehmet için bu leke değil, Beşiktaşlılığın üniformasıydı. Siyahınız kömürden, beyazınız temiz kalbinizden dediği an çarşı efsanesi doğmuştu.
Seni unutmaya ömrüm yeter mi? Kapalı eskiye artık döner mi? Gururlar aşklara öyle düşman ki seni çok özledim.
Ona son kavalye dediler. Dondurucu soğukta üzerindeki tek parkayı çıkarıp hiç tanımadığı bir gence giydiren, kardeşi ısınsın diye kendi donmayı göze alan koca bir yürek.